Esselamu Aleyküm Rahmetullahi ve Berekat. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Esselatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve sellem. Kardeşler, ne yazık ki insanlarımızda, yani milletimiz arasında böyle bir görüş vardır. İşte yaşlandığın zaman, yaşın belli bir kemale erdiği zaman işte Allahu Teala'nın yoluna girersin, Allahu Teala'ya ibadet edersin, taat edersin, onun yolunda gitmeye çalışırsın diye. Halbuki Allahu Teala Celle Celaluhu'ya ibadet etmenin yaşı yoktur. Allahu Teala Celle Celaluhu kendisine ibadet etmeyi genç, yaşlı, yani herkese üzerine farz kılmıştır. Yani zorunlu kılmıştır. Bizler ise yani kendimizce bazı şeyler uydurup onların peşine, arkasına koşuyoruz. Resul-i Ekrem Aleyhissalatu Vesselam'ın sahabesine baktığımız zaman Resul-i Ekrem Aleyhissalatu Vesselam'ın sahabelerin hepsi gençlerdendi. Ve çoğu 20 yaşından küçük olanlardı. Ne yazık ki öyle bir zamanda yaşıyoruz ki şu anda 20 yaşındaki bir genci bakkala gönder, kendin de peşinden gitmen gerekiyor. Ama gereken odur ki insan genç yaşında günahlardan elini çeksin, eteğini çeksin ve Allahu Teala'nın dinine yönelsin. Allahu Teala'ya yönelsin. Onun yolunda cihet etsin, cehd etsin. Kardeşler, Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ın sahabesinden Sa'd bin Ebi Vakkas radıyallahu anh. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'a iman ettiği zaman yaşı 19 ile 20. Allah Resulüne iman etmiş, o zamanın Mekke'sinde ilk iman edenler arasında ve annesi dahil bütün akrabalarından zulüm görüyor, eziyet görüyor. Bu zamanda da böyle değil midir? Bir kişi yönünü Allahu Teala'ya yönlendirdiği zaman ya aman uçacaksın, ya aman kaçacaksın, ya durun hele durun. Ya bir beş vakit namazla birkaç defa Allahu Teala'yı zikretmekle kim uçmuş ki ben geri kalmışım? Kim kanatlanmış ki ben geri kalmışım? Hele bir durun durun. Allahu Teala'nın zaten bana emrettiğini ben yapıyorum. Fazladan bir şey yapmıyorum ki. Keşke geceleri sabaha kadar yatmasam. Keşke gündüzleri hep oruçla geçirsem. Öyle bir şeyim yok. Sadece namaz kılıyorum. Haftada bir işte dergaha gidiyorum. Dergahtakilerle beraber Allahu Teala'yı zikrediyoruz.
Bunu deyip işte efendim ya ne işin var oralara gidiyorsun, sen evinde de ibadet edersin. Efendim evinde de Allahu Teala zikredersin. Yapamıyorum kardeşim, yapamıyorum. Evimde kaldığım zaman nefis izin vermiyor, şeytan izin vermiyor. Efendime söyleyeyim türlü türlü işler çıkıyor karşıma. Ben ibadette o zaman geri kalıyorum. Bırakın da ben oraya gideyim, bana destek olun. Niye bana köstek oluyorsunuz bu yolda? Niye beni bu yolda alıkoymaya çalışıyorsunuz? Böyle düşünmek gerekiyor. O mübarek de aynen öyle iman etmiş, annesi izin vermiyor. Annesi tabi azılı müşriklerden de oğluna eziyetler yapıyor. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın yanına ağlayarak geliyor, diyor ki ey Allah'ın Resulü, işte annem bana eziyet ediyor. Ben ne yaparsam yapayım annem beni dinlemiyor ve benim senin yanına gelmemi istemiyor. Müslüman oluşumu hazmedemiyor. Ve beni tekrar müşrik yani puta tapmam için beni zorluyor. Bana eziyetler ediyor. Resulü Ekrem Aleyhisselam diyor ki diyor ey Sad diyor gittiğin zaman annene yumuşak davran. Ona karşı yumuşak davran diyor. Sad gidiyor, annesi eziyet ediyor, o annesine yumuşak davranıyor. Annesi gene ona eziyet ediyor. Ama o evde birisi daha var. Sad bin Ebu Vakkas radıyallahu anh'ın daha 13 yaşındaki kardeşi Umeyr var. Umeyr bin Ebu Vakkas radıyallahu anh. Sad'ın bu güzel ahlakını görünce kalbi, gönlü İslam'a ısınıyor. Kendisi bir gün Sad'ı yakalıyor ve diyor ki ben de Müslüman olmak istiyorum. Sad onu alıyor, Resulullah Aleyhisselam'ın yanına götürüyor. Orada iman ediyor. Daha sonra hicret emri geliyor. Bunlar hicret ediyorlar Medine'ye. Medine'ye orada işte neçe zaman kaldıktan sonra Bedir Savaşı için emir geliyor. Bedir Savaşı için emir geldiğinde Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'ın Müslüman, ona iman edenlerin sayısı çok az. Müslümanlar sayısı çok az. Resul-i Ekrem Aleyhisselam orduyu topluyor. Sayıları az. Ve çocuklardan da yaşı 14'ün üzerinde olanları onları orduya alıyor. Ama 14'ten küçük olanları almıyor. Hatta yaşı 14 olup da 14 yaşında göstermeyenleri de almıyor. Umeyr bin Ebu Vakkas radıyallahu anh bakıyor ki Resul-i Ekrem aleyhisselatü vesselam yaşı 14 olup da boyu uzun olmayanları almıyor. Hemen koşuyor Sad bin Ebu Vakkas'ın yanına. Diyor ki ey Sad diyor, Bak diyor Resul-i Ekrem aleyhissalatü vesselam boyu uzun olanları seçiyor, benim gibi boyu kısa olanları seçmiyor. Bana geldiği zaman ben yaşım 14 diyeceğim ve seni kendim için şahit tutsam ne olur yaşı 14'te. Sa'd bin Ebu Vakkas radıyallahu anh tamam diyor. Hazreti Resulullah aleyhissalatü vesselam işte çocukları sıraya koymuş. İşte bazılarına sen gel, sen git, sen gel, sen git. Sıra Umeyr radıyallahu anh'a geldiği zaman diyor ki sen de git. Gelme. Umeyr bin Ebu Vakkas Hazretleri ağlamaya başlıyor. Ne için biliyor musunuz? Allah'ın yolunda cihada gitmek için. Dini İslam'a hizmet etmek için. Daha 14 yaşında. Ağlıyor, diyor ki ya Resulullah, Allah'a yemin ederim ki ben 14 yaşındayım. Eğer inan yani ben kardeşim Sa'd'ı çağırayım, o bana şahitlik yapsın diyor. Sa'd'ı çağırıyor, diyor ki ey Sa'd diyor, söyler misin Resulullah Aleyhisselam ben kaç yaşındayım? Sa'd radıyallahu anh diyor ki ya Resulullah 14 yaşındadır. Resul-i Ekrem Aleyhisselam bakıyor ki Umeyr bin Ebu Vakkas radıyallahu anh ağlıyor. Tamam diyor öyleyse. Ey Sa'd diyor, kardeşinin kılıcını sen bağla. Hazreti Sa'd diyor bir tane kılıç getirdiler diyor. Kılıç diyor Umeyr'in boyunca çok uzun. Beline bağladım, yalnız kılıcın ucu yere değiyor. Yere değiyor, o arada diyor başka bir işe koşturdum diyor. Ordu hareket etmeye başladı. Baktım ki yerde böyle bir çizik devam ediyor. Yani bir şey sürtersin iz yapar ya, o şekilde bir çizgiye iz yapıyor. Diyor ben takip ettim ettim ki en sonunda vardım, baktım ki kardeşim Umeyr'in kılıcı. Yere sürte sürte gidiyor. Yere sürte sürte gidiyor. Ve o Umeyr bin Ebu Vakkas radıyallahu anh Bedir'de şehit olanlar arasında şehadet şerbeti içmiş. Yani onlar yaşlarına bakmadan ya daha hele biraz büyüyeyim ondan sonra dini İslam'a hizmet edeyim dememişler. Onlar iman ettikten sonra söyle ya Resulullah biz nasıl hizmet edebiliriz? Nasıl dini İslam'ın menfaatine çalışabiliriz? Bunu dert edinmişler. Bugün bizim Müslümanlarda bu yok, bu yok. Dert edinme yok. Bizler İslam'ı dert edinmiyoruz. Bizler birbirimizin derdiyle ölmüşüz. Birbirimizi kötülemek, birbirimizin kusurunu görmek, birbirimizi suizan etmekle uğraşıyoruz. Halbuki bizler İslam'ı dert edinsek, İslam'a nasıl hizmet ederiz, İslam'ın yolunda nasıl gideriz bunu dert edinsek, vallahi billahi Allahu Teala her işimizde bize muvaffakiyet verecek.
Ama ne yazık ki bizler bu zamanda böyle bir şey yapmıyoruz ki. Birisi yapıyor, bir kişi destek oluyor, 10 kişi köstek oluyor. Niye? Ne için? Birbirimize suizan ediyoruz, birbirimizin hakkına giriyoruz, birbirimizi ya tanımıyoruz, etmiyoruz, suizan ediyoruz. Tanımıyoruz, etmiyoruz, hakkına giriyoruz. Tanımıyoruz, etmiyoruz, yani iftira ediyoruz. Ya her şeyin hesabı vardır. Allahu Teala'nın huzuruna yarın hesap için çıkacağız. Allahu Teala Celle Celaluhu'ya nasıl hesap vereceğiz? Ağzımızdan çıkan her kelimeden hesaba çekileceğiz kardeşler, hesaba çekileceğiz. Allahu Teala Celle Celaluhu her halimizden dolayı bizi hesaba çekecek. Ya ahiret gününe mi iman etmediniz? Allahu Teala'nın hesaba çekeceğinden mi iman etmediniz? Sizler niye başkalarıyla uğraşıp da daha onların günahlarını üzerinize alıyorsunuz? Niye başkalarıyla uğraşıp da kendi yolunuza, yani kendi kendi yolunuzu engelliyorsunuz ya? Kendiniz bile yol alamıyorsunuz başkalarıyla uğraşmaktan. Yapmayın. Yapmayalım. Hepimiz el ele verip bu dini İslam'a hizmet edelim. Hizmet edelim ki Allahu Teala Celle Celaluhu bizden hoşnut olsun. Bizden hoşnut olsun. Yani biz Müslümanlar ne yazık ki dünyevi menfaatlerimizi her şeyin önüne tutmuşuz. Her şeyin önüne geçirmişiz. Vallahi Allahu Teala bizden razı gelmez. Vallahi Allahu Teala bizden hoşnut olmaz. Salih amellere yönelin, salih amellere kardeşler. Vay alim olmuşum. Eğer alimsen amelin yok ise sana bir faydası olmaz. Amelin var ise, salih değilse gene sana faydası olmaz. Allahu Teala ayet-i kerimede buyuruyor ki: "Ve kul Rabbi zidni ilmen ilme salihan." De ki ya Rabbi benim ilmimi ziyade et ama salih bir ilim ver. Yani salih bir şekilde amele dökeceğim bir ilim ver. Bana faydası olabilecek, ahiretime faydası olabilecek bir ilim nasip eyle. Ama bizler bugün öğreniyoruz, öğrendiğimizi Müslümanlara karşı kullanıyoruz. Bizler bugün öğreniyoruz, öğrendiğimizi Müslümanların ayağını kaydırmak için kullanıyoruz. Demek ki neymiş? Öğrendiğimiz ilmin bize bir hayrı dokunmuyor. Buradayız, dünyanın öbür ucundaki adamın hakkına giriyoruz, suizanını yapıyoruz. E nerede Müslümanlığımız? Nerede Allahu Teala'nın dinine hizmet ediyoruz? Biz böyle mi Allah'ın dinine hizmet edeceğiz?
Aklımızı başımıza almak gerekiyor. Yani Resul-i Ekrem Aleyhisselatu Vesselam'ın ahlakını ahlak edinmemiz gerekiyor. Onun dinini, İslam'ı dert edinmemiz gerekiyor. Yani dini İslam'ı dert edinmemiz gerekiyor. Ama bizim öyle bir derdimiz yok ki. Bizim öyle bir derdimiz yok. Vallahi bile geliyoruz dergaha, ikinci gün şeyh de oluyoruz, meşayih de oluyoruz. <laughs> Yani ya Rabbel Alemin. Sahabe-i kiram aşere-i mübessere cennetle müjdelendiği halde bak, cennetle müjdelenen 12 kişi var, 10 kişi var. Onlar bile son nefesini verene kadar Ya Rabbi sen sonumuzu hayra getir. Vallahi billahi eğer senin amelin salih olmazsa, ihlas olmazsa amelinde sonun tehlikededir ha. Vay ben amelime güvenirim, ameline güvenme. Ben ilmime güvenirim, ilmine güvenme. Ben soyuma sopuma güvenirim, soyuna sopuna güvenme. Yarın Allahu Teala'nın indinde seni kurtaracak tek şey salih bir, yani teslim olan bir iman, iman. İman. Eğer o iman yok ise, o salih amel sende yok ise sıkıntıdasın. Sıkıntıdasın. Ama bizler baktığımız zaman herkes kendisini cennetin ortasında biliyor. Herkes sırtını köşeye dayamış, efendime söyleyeyim, yastığa dayamış. Herkes efendime söyleyeyim, cennetin ortasında. Hiç akıllarına hesap, kitap, şey gelmiyor. Hele hele bu sosyal medyada yazıyoruz. İnsanlar hakkında atıp tutuyoruz. Yalanlar söylüyoruz, iftiralar atıyoruz. Onlarla uğraşıyoruz. Vallahi billahi yani bu yazıktır. Vallahi billahi yazıktır. Yani bu sosyal medyada insanlarla uğraşacağınıza kendinizle uğraşsanız, kendi nefsinizle uğraşsanız vallahi billahi hepiniz veli olursunuz. Hepiniz ulema olursunuz. Hepiniz efendime söyleyeyim Allahu Teala mürakkab olursunuz, Allahu Teala'nın dostu olursunuz. Ama sizler kendinizi bırakıyorsunuz, nefis size kendinizi bıraktırıyor, başkalarının kusurlarını araştırıyorsunuz. Yani bu Müslüman ahlakı değildir ki. Bu Müslüman ahlakı değildir. Mübarek Şeyh Belhi Şakir rahmetullahi aleyhine Hatem-i Esam radıyallahu anh derviş olmuş. 21 sene o kapıda hizmet etmiş. Dervişlik yapmış mübarek. Bir gün çağırıyor yanına, diyor ki ey Hatem gel bakayım. Biz sana bunca zaman ne öğretebildik, ne verebildik? Diyor ki şeyhim diyor, vallahi diyor senin kapında diyor öyle bir şey öğrendim ki, senin kapında öyle bir şey öğrendim ki, eğer ben onu kendi hayatımda tatbik edersem hem dünyamı hem de ahiretimi kurtarırım.
Diyor Şeyh Belh Saki rahmetullahi buyuruyor ki, diyor ki evladım diyor o şey nedir? Diyor efendim hani beni çarşı pazara yolluyordunuz ya. Evet. Ben o çarşı pazara gider iken baktım ki çarşıdaki insanlar kendi kusurlarını bırakmışlar, başkalarının hata ve kusurlarıyla uğraşıyorlar. Halbuki kendi başkalarının kusurlarını bırakıp kendi hata kusurlarını iyileştirseler hep veli olur. Ben ise akıl sahiplerinin yapacağı işi yaptım. Yani akıllı olanların işini yaptım. Ne yaptım? Başkalarının hata ve kusurunu görmezlikten geldim. Kendi hata ve kusurlarıma yöneldim. Onları iyileştirmeye çalıştım. Eğer ben bu işte muvaffak olursam ben umuyorum ki Allahu Teala hem bu dünyada hem de ahirette beni hallas olanlarla beraber eyler. İşte bu bizim için büyük bir ölçü olmalı kardeşler. Bu bizim için büyük bir ölçü olmalı. Bizler birbirimizle uğraşmasak, bizler birbirimize laf yetiştirmesek vallahi billahi yani inan ki İslamiyet şu anda bu halde olmazdı. Müslümanlar şu anda bu halde olmazdı. Ne yazık ki bizler düşmanı bırakıp, şeytanı bırakıp, nefsi bırakıp birbirimize düşmüşüz. Allahu Teala bizlere uyanma şuuru versin, bizlere akıl fikir versin, bizlere doğru bir feraset versin, bizlere yani kuvvetli bir fehm, yani bir anlama kabiliyeti versin inşallah Rahman. Rabbim sizlerden, bizlerden razı olsun inşallah Rahman. Kardeşler küçük bir dipnot da koyayım. İnan ki vallahi billahi her zaman söylüyoruz. Amelimiz her ne olursa olsun bizler amelimize güvenmiyoruz. Güvendiğimiz tek bir şey vardır. O da Müslümanları sevmek. Allahu Teala Celle Celaluhu'nun dostlarını sevmek. Allahu Teala bizi onlardan ayırmasın inşallah Rahman. Sizi de onlardan ayırmasın inşallah. Allah'a emanet olun. Selamun Aleyküm.